Kalabalıklara çiviledikçe, çiviyi büküp kendini delen bir yalnızlık. Berrak bir iklimde sonbaharı yaşıyor. Sonbaharını. Ses bir keder kıyısına yakın, hakikat dalgalar kadar yalın. Yaşamak hain bir debeleniş. Çeşme avuçlarımda kurur. Korku çağrışımları susturur. Kalabalık yalnızlıkların toplamı. Susmak, tüm tanımların tanımsızlığı ve tanım saçmalıktan öte bir şeydir. Yaşamak bu kadar hızlı akarken, imgeleri pergelle ölçen bir sayısalcısının penceresinden bakmak yaşama. İşte beklenen bu kadar uzakta. O uzakta hiç çıkılmadık bir tepedir yüzüm. Dünyaya paraleldir böyle günlerde hüzün. Bir çoban hep dışarıdan içeriye bakar. Zaman sonsuz bir nehir gibi kalbinin boşluklarına akar. Sürüsü patikalarca dağılır ve düşünür adını o gün. Gülün, güzün, gündüzün. Kuşların yuvasıdır bir ölümün ıssızlığı. Bir çocuğun kuş yerine bulutları vuruşu. Şimdi yitirdiklerim eşittir kalbimde serçelerin derin uykusu. Suların sesi hep bir heceye denk gelir. Bir ilkokul çocuğu ayıramaz o sözleri hecelerine. Ayırmak istedikçe hep satır sonu gelir. Gölgeler yitik bir kımıltı gibi büyürken, dalgın bir çocuğun üzgün gözlerinde korkuyla sonlanan bir mektuptur ev. Korkmasaydın, daha yazılacak olandır halbuki. Gönlünün kanatlarında daha fazla telef olmasın gün yüzü.
Uzun bir tirattır gündüzden geceye yaşanan. Ezberlediğim halde oynayamıyorum, oyalanıyorum. Bozuk bir ocakta Temmuz ayında kalbimi ısıtıyorum. Hemen taşıyor. Kalbimi değil, ocağı nasıl temizleyeceğimi düşünüyorum. Kendiyle seyahati kendine gücenik vakitlerine denk gelmiş hep. Dünya ağaç kovuğuna hapsolmuş bir telaş. Gücenikliğine bir karşılık vermezsen hiçbir kuş bir daha uçmayacak. Yine de durmaz vakit bir barışı bekleyecek kadar. Yine de seni beklemez aç kuşlar. Kuraklığa rağmen tesellimdir gözlerimdeki pınar.